Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü dostlar. Herkese kucak dolusu saygılar, sevgiler, muhabbetler. Tekrar videoma, kanalıma hoş geldiniz. Biz de artık YouTube jargonunu kullanmaya başladık. Ee, bugünkü sizlere anlatmak istediğim videomun konusu doksanlar. doksanlar ve biz. Ee, doksanlarda küçük bir çocuktum. seksen dokuz doğumluyum. Ama anlatmak istediğim mesele o yıllardaki yaşadığımız haleti ruhiye, o bugün geldiğimiz nokta. Ee, babam doksanlı yılların başında Refah Partisi mahalle temsilcisiydi. Ve gözümü açtığım günden itibaren kendimi o günkü mücadelenin içinde buldum. Hatta o seçimlerden bir tanesinde bizzat evimiz e, seçim irtibat bürosuydu. Yani yatıyoruz e, o zamanlar Refah Partisi, kalkıyoruz Refah Partisi, meşhur V H S kasetler. İnanılmaz bir ortam, inanılmaz bir mücadele. Ev, lokal, e, işte o günkü <laughs> insanları topluyorduk ve V H S'lerle e, mesajımızı yaymaya çalışıyorduk vesaire derken küçük bir çocuktum ama bunun içinde büyüdüm. O yüzden de çok küçük yaşlarımdan itibaren siyasete hasreten meraklıydım yaşıtlarıma göre. Benim o yıllardan hatırladığım inanılmaz bir adanmışlık, inanılmaz bir samimiyet, büyük bir ihlas, çaba, gerçekten inanmış olan bir yığınlar vardı. O günkü köhne düzen, o güne kadar gelen yanlışları, öfkeli yığınları da bunun yanına katarak ama temelinde Allah rızası olan hakikaten birçok insanın halisane niyetlerle verdiği büyük bir mücadele vardı. E, bu mücadele doksan dört seçimleri miydi, yerel seçimler? Tarih yanlış söylüyor olabilirim. Buraya kadar geldi. Yerel seçimlerde büyük şehirler kazanıldı. O günden sonra iş daha farklı bir boyuta gelmeye başladı. Bilenler bilir, daha büyük abilerim, amcalarım, hepsinin ellerinden öpüyorum, saygılar olsun. Neticesinde kısmi bir iktidar macerası yirmi sekiz Şubat ve yirmi sekiz Şubat'tan sonra da bugünkü geldiğimiz e, siyasal İslam'ın, o günkü milli görüşün temelini attığı iktidarın aslında bugün kısmi olarak Türkiye'yi yirmi senedir yaklaşık yönettiği bir tablo var. Ama ben genel manada o gün sadece siyasete takılmadan İslami camianın halinden, işte o günkü coşku, ihlas, samimiyet, o marşlar, yani bilenler bilir bizim camiada, bizim cenahtakiler, işte bir güneş doğuyorlar, bir gün mutlakalar, yumruklar havada verilen sözler. Yani inanılmaz bir hal vardı. Gerçekten e, çok güzeldi. Peki ne oldu? Yani ben şahsım adına bugün o havanın onda birinin dahi İslami camiada, yani sadece siyaseten değil, cemaatlerinden tutun, vakıflarından tutun, partisinden tutun, nereye giderseniz gidin, hangi partiye, hangi yere giderseniz gidin, onda birini dahi bulamayacağınızı, bulamadığınızı düşünüyorum kendi adıma.
Şimdi oradan nasıl buraya geldik? Elbette ki iktidar nimetlerini ve dünyevi nimetleri elde ettikten sonra havamız kaçtı. Bazıları bazı imtihanlara tabi tutuldu dünyalık olarak ve bunları kaybettiler. Bunun neticesinde küsenler oldu, kenarına çekinenler oldu. E, velhasıl bu noktaya geldik. Ama şu an bana sorarsanız İslam'ı mücadele noktasında ruh, şevk, azim, istikamet, gayret noktasında Türkiye'deki Müslümanlar çok büyük bir gevşeklik içerisindeyiz. Buna kendimi de katarım, çevremi de katarım, geneli de katarım. Bir genelleme yaparım bu şekilde. Ya peki o gün o kadar büyük bir gaz vardı, o gün o kadar büyük bir ihlas vardı, insanlarda ciddi bir inanmışlık, ciddi bir adanmışlık vardı. Ne oldu ki şu an imkanlar bu kadar daha genişlediği halde e, bu kadar rahat duruyoruz, bu kadar daha tabiri caizse dünyevileşmiş bir hal içerisindeyiz? Her zaman söylediğim gibi Fakirhane Üstadımızın yolu ilim, amel, ihlas. Yani bir işin içinde siz çok samimi başlayabilirsiniz. Çok iyi duygularla yola çıkabilirsiniz. Çok büyük cehd-i gayretler de sarf edebilirsiniz. Fakat sizin ilminiz yoksa, tabiri caizse gazla gidiyorsanız, bu gaz sizi belli bir yere kadar götürür ve taşır. Fakat bir noktadan sonra bakarsınız ki asli hedeften sapmış durumdayız. Bunu anladığınızda belki çok geç de olabilir. Bu yüzden ilim, amel, ihlas üçlemesini bir araya getirmeden İslam adına, din adına ne yaparsanız yapın belli bir noktada akamete uğramak zorundasınız. Bunlar birbirlerinin sac ayakları. Sadece ilimle de bu iş olmayacağı gibi faydasız ilim cihetinden ilim olmadan da sadece ihlasla çalışarak, cehd ederek, amel ederek de çok fazla bir yere ulaşamazsınız. Çünkü ilim insanı, nefsi tutar. Belli yol ayrımlarına geldiğiniz zaman, belli şekilde, belli durumlarda imtihanlara tabi tutulduğunuz zaman dünyevi noktada ilim sizi taşır, size kuvvet verir. Ayağınızın yere sağlam basmasına sebebiyet verir, size bu kuvveti verir. O yüzden şayet İslam adına bir gayret sarf etmek istiyorsak, derdimiz bu dinin yücelmesi ise yapacağımız şey çok basit. Geçen videoda da bunu anlattım. Allah ömür verirse son nefesime kadar da bunu anlatmaya devam edeceğim. İslami ilimlere çalışacağız. İslam ilimlere çalışacağız. Bunun başka bir yolu yok. Bunun başka bir çıkış yolu yok. Allah Teala'nın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bizlere bildirdiği İslam hükümleri bizlere anlatan büyüklerin çizmiş olduğu yol üzere Bu ilimleri, bu davayı öğreneceğiz, öğreteceğiz, seveceğiz. Maddi ve manevi bu işin içinde olmaya ya çalışacağız, olamazsak da olanlara elimizden geldiğince destek olmaya çalışacağız. Bunun başka bir yolu, başka bir çıkış yolu yok. Elbette Müslümanlar siyasetin içinde de olacaklar. Müslümanlar iş hayatının içinde de olacaklar. Müslümanlar İslam'ı temsil maksadıyla her yerde ve her durumda olacaklar küfrün karşısında. Ama bizim asli çıkış noktamız İslami ilimleri öğrenmek, öğretmek, el maruf yapmakladır. Şayet akidemizi sağlamlaştırır, ayaklarımız yere sağlam basarsak ondan sonra Allah'ın izniyle o noktada ilim, amel, ihlas üçlüsünü bir araya getirir ve Rabbimizin izni ve muvaffakiyeti, Rabbimizin izni ve inayetiyle muvaffak oluruz. Allah razı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.